Kardeş bir cumhuriyete geldik. Antalya'dan, Türkiye, Antalya'dan kardeşlerimizi ziyarete geldik. Bizim ilk defa gelişimiz değil. Daha önce de e, Bağ Bozumu Festivali'ne katıldık. Yine Hıdrellez şenliklerine iki bin yedi yılında gelip katılmıştık. E, bu defa da Antalya Türk Ocağı mensupları olarak Hıdrellez şenliklerine e, katılmak için aranızdayız. Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Onun kendisiyle daha önceden tanışıyoruz. Antalya'ya geliyor. Türkiye ve Gagavuzya arasında gönül köprülerini kurmaya çalışıyoruz. Çünkü sizlerle bizim hem tarihi hem de e, kültürel akrabalıklarımız var. Yani çok yakın akrabayız sizlerle. Onun için Gagavuzya bizim için çok önemli ve biz sizleri ziyaret edip bu Hıdrellez şenliklerindeki coşkunuza ortak olmaya geldik.
Antalya, Muratpaşa, büyük şehir Antalya bize her zaman teklif eder bizi her bir bayramda. Hani olur Antalya'da büyüğümüzde var çok kardeş burada. Var Kadir, Abdullah var. Hepsi kim bir gün geldi. Onlar yıl defa çoğu içlerinden gelmediler. Geldi hep adam ikinci defa, üçüncü çok seviyor bizi. Onun için de geliyor. Biz de hep aynı işi yaparız. Biz hep gidiyoruz Antalya yıl, yıl sadece bir defa. Beş, yedi desene hep katılıyoruz her bir bayramda. Şimdi otuz Mayıs'a da gene katılacağız Büyükşehir Bayramı'na. Nerede toplanır hepsi Türk halk insanları. Sovyet Birliği'nin ardına hani dağıldı Sovyet Birliği var. Çok çok devletler şimdi nerede yaşıyor sadece Türkler. Türkmenistan'da, Azerbaycan hepsi insanlar oradan toplanırlar Türkiye'de. Türkiye'de bu Türk nerede Türkler toplanıyorlar. İşte bu bayramlar için hep size isteriz. Çok teşekkür etme. Hem de teşekkür ederiz hani hep gelirsiniz bize. Unutmuyorsunuz bizi.
Gelmeye de, gelmeye de devam edeceğiz. Çünkü iki bin on dokuz yılında geldiğimiz zaman sizin festival tarihiniz on Kasım'a rastlamış idi.
On Kasım.
on Kasım Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün de vefat yıl dönümüydü. Burada Atatürk Kütüphanesi önünde, Atatürk büstü önünde bir anma programı yapmıştık hep birlikte o zaman. İnşallah her on Kasım'da biz Gagavuzya'yı ziyaret etmek istiyoruz. Yani atamızı da burada anmak istiyoruz.
Doğru. Antalya'dan yüz kilometre, yüz kırk Isparta bulunuyor. Nerede Demirel'in mezarı. Oraya da biz gittik geçen yılı. Sağ olsun Aziz Bey o zaman beraber bizi hep getirdi. Bu yılda gidersek biz hep Demirel'in mezarına her zaman gideceğiz. Demirel de bizim için baba gibi. Onun hatırından oldu avtonomiya, onun hatırından kan dökülmedi burada, onun hatırından su geçirilendi. Çok yardım oldu, çok yardım oldu Türk halkından.
Yeni Cumhurbaşkanından da çok yardım oldu Gagauzya, stadionlar da, başka da projeler hepsi kuruldular bugünkü gün burada Gagauziyada. Bu projeleri aldıyla bir tarafa biz kalırız köy gibi ama bugünkü gün Komrat değiştirildi. Değil sadece Komrat değiştirildi, bütün Gagauzya. Türkiye'nin yardımından. Onun için de bizim kapılarımız her zaman açık Abdullah Bey. Her zaman da bekleriz sizi burada bizde.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Biz de sizleri Antalya'ya bekliyoruz.
Kendi memleketimde Türkoloji bölüm mezunuyum ve Türklerin e, geçmişinden bugüne kadarki dillerini, işte tarihini, her şeylerini araştırıyorum. Evimde de çok büyük bir kitap, bir kütüphanem var. on bir bin yüz kırk iki tane kitap var. yedi bin yüz elli tanesini okudum. Ondan sonra e, altı tane de farklı konuda kitap yazıyorum. O yüzden Gagavuzları araştırıyorum. Her zaman da senede iki kez Gagavuzlara geliyorum. E, çünkü bizim onlar kan kardeşlerimiz. E, dolayısıyla e, ben buraya geldiğimde çok büyük bir e, keyif alıyorum, çok büyük bir huzur duyuyorum. Sağ olsun Sayın Başkanımız, e, bizim kardeşimiz, o da bize çok büyük ilgi gösteriyor. E, biz de onları davet ediyoruz. Yani bu e, aramızdaki ilişkinin e, bir aile gibi, kardeş gibi, anne baba gibi sürmesini devam ediyoruz. Ve ben e, şarap yortusuna geldiğim zaman, yani bu şarap festivaline geldiğimde, daha önce benim hanım e, rahmetli olmuştu iki sene önce. O gelememiştim iki sene. İki sene sonra geldiğimde e, Gagavuzya'yı çok çok iyi buldum. Yollar yapılmış, işte otoban şeklinde geçitler yapılmış. Baktım arabalar, <clears throat> son model arabalar, marketler açılmış. <clears throat> Yani artık o sefillikten artık bir eser yok. Gagavuzya son hızla yükseliyor inşallah. Biz de Gagavuzya yükselirse çok büyük bir e, gurur duyacağız, memnuniyet duyacağız. Bizi karşıladığı için, bize e, bu, bu şekilde bir ağırladığı için misafir olarak kendisine çok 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 teşekkür ediyoruz. İnşallah otuz Mayıs'ta da e, biz onu davet ediyoruz Sayın Başkanımızla, Sayın diğer arkadaşlarla birlikte Türk Ocağı olarak. Sizleri de, Gagavuzların hepsini de davet ediyoruz inşallah. Buyurun gelin, konuğumuz olun. Çünkü biz kardeş ülkeyiz yani.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Var olunuz.